Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sitemizin e-posta ayarlarını yani S M T P ayarlarını nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle bu ayarları yapmazsanız sitenizden sipariş alamazsınız, kredi kartı yani sanal post sistemleriniz çalışmaz. Sitenizde bulunan hiçbir iletişim formunuz çalışmaz. Bu nedenle S M T P ayarlarınızı kesinlikle yapmanız gerekmektedir. Ayarlarımızı yapabilmek için Sistem, Mağazalar, Düzenle, E-posta sekmesine tıklıyoruz. Olması gereken tüm ayarlar yapılmış bir şekilde teslim edilmekte. Siz buradan herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Sadece S M T P kullanıcı adı ve S M T P parola kısımlarına kendi Gmail adresinizi ve bu Gmail'e ait parolayı eklemeniz yeterli olacaktır. Sadece bu site için özel ismetbutik at gmail nokta com diye bir Gmail hesabı oluşturdum. Gmail adresimi buraya yazdım ve Gmail'imin parolasını ise S M T P parola kısmına yazmam yeterli olacaktır. Güvenlik nedeniyle parolayı şu anda yazmıyorum fakat sizin yapmanız gereken buraya Gmail adresinizin parolasını yazmak olacaktır. S M T P port dört yüz altmış beş, S M T P zaman aşımı yirmi beş, olması gereken ayarlar bu şekildedir. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Sadece Gmail ve parolanızı ekledikten sonra kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Ayarlar başarılı bir şekilde değiştirildi ibaresini gördükten sonra yönetim panelinizden yapmanız gereken bir işlem kalmıyor. Sonrasında Google'dan iki farklı yerden izinleri vermeniz yeterli olacaktır. Birinci iznimizi verebilmek için Google'a giriş yapıyoruz. Burada siteye eklediğimiz Gmail hesabımız açıkken, bakın ismetbutik at gmail nokta com açık. Google hesabınızı yönetin diyeceksiniz. Buradan güvenlik sekmesine tıklıyoruz ve aşağı kısımdaki daha az güvenli uygulama erişimini açmamız gerekmekte. Üçüncü parti bir site olduğu için, yani Google Product olmadığı için bu izni vermeniz gerekmektedir. Bir de sistemin kepçeleri geçebilmesi için kepçelere izin vermeniz gerekmektedir. Videonun açıklama kısmında bir link bıraktım. Linki kopyalayıp tarayıcınıza yapıştırabilir ve devam et butonuna tıklayarak izinlerinizi verebilirsiniz. Hesap erişimi etkinleştirildi uyarısını gördüğünüzde ikinci izni de vermiş oluyorsunuz. Bu videomuzda S M T P ayarlarımızı nasıl yapabileceğimizi öğrendik. Ekstra yapmamız gereken bir işlem bulunmuyor. Fakat siz S M T P nedir, neden bu ayarları yaptık gibi detaylara takılıyorsanız eğer Google'a giriş yapıp Gmail S M T P ayarları diye aratabilirsiniz bu şekilde.
Ürünleri tedarik ettiğimiz webruz nokta com anlatımını buradan görüntüleyebilir ve buraya tıklayarak bu S M T P ayarları ne işe yarıyor, neden yapılmalı ve nasıl yapılır gibi teknik detayları anlatan makaleye buradan ulaşabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin faydalanmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki derse geçmek için ekrandaki videoya tıklamanız yeterli olacaktır. Gelecek videolarda görüşmek üzere.